Evet, sevgili Serkan Bey, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
<clears throat> Evet, sana ne oldu?
Sol omuzumdan ağrılar başladı, küreklerden, kolumdan.
Evet, evet.
Artı yavaş yavaş boynuma doğru gelmeye başladı. Bir buçuk ay çektim.
Bir buçuk ay boynundan sol koluna, omzuna ağrılar oldu.
Evet. En son pazar günü buraya gelmeden bir gün önce pazar günü sol tarafım, göz ve beyin tarafım uyuşmaya başladı.
O kadar.
O, oraya kadar geldik.
Bu ne zaman oldu?
Bu, bu pazar, bu geçtiğimiz pazar.
Bu pazar. Pazar.
Evet.
Sonra sen bana geldin.
Evet.
Sen de boyun fıtığı olduğunu tespit ettik, değil mi? Patlamış, büyük. Bir, bana gelmeden önce de boyun fıtığı ile ilgili doktora gittin, değil mi orada?
Gittim
Nereden de? İnegöl'de miydi?
İnegöl'den.
Tamam.
İnegöl'den boyun fıtığına gittik. Tedavi alıyorduk. Fizik tedavi.
Tamam. Aha.
Ama baktım dediğim gibi pazar günü çok fenalaşınca
Geçmediği gibi hem şikayetlerin arttı hem yeni yeni şeyler oldu.
çok arttı.
Hiç duramaz hale geldi.
Aynen öyle. Çalışamaz duruma geldim. Çalış.
Sonra buraya geldi.
Sonra buraya geldim.
Buraya geldi.
Eşim bulmuş sizi Instagram'da.
Harika. Peki bu bant ne? Ameliyat mı oldun yoksa?
Bu bant ameliyat oldum. Nasıl bir ameliyat oldum?
<laughs>
Artık
Ne zaman oldun bana ameliyatı?
salı günü oldum.
Salı. Bugün ne?
Bugün perşembe.
Salı günü ameliyat oldu sevgili Serkan Bey. Bugün Perşembe ve buradayız. Doğru mu?
Evet maşallah.
Nasıl hissediyorsun? Ağrın var mı şimdi?
Gayet rahat yatıyorum. Ağrım yok, sızım yok.
O sol kol ağrı geçti mi?
Sol kol ağrım, şu kürek dediğimiz bizde ki o olayda ağrı gitti.
Evet. Hiçbir şey yok.
Maşallah şu anda çok rahatım.
Yani salı günü ameliyatı yapıyoruz. Boyun fıtığı ameliyatı. Aynı gün yürüttük mü?
Aynı gün yürüdüm, ameliyat.
Ne zaman taburcu oldu?
Bir gün sonra taburcu oldum.
Bir gece yattın, bir gece sonra taburcu oldun.
Bir gece yattım. Evet.
Sonra bir gece de burada bir yerde konakladın. Şimdi de buradayız.
Evet. Artı ameliyattan çıktım, dört saat sonra yemeğimi tatlımı yedim.
Dört saat sonra da yemeğin tatlını yedin.
Evet.
Yemek sende çok önemliydi. Ameliyat öncesi bile hocam ben çok açım, bir an önce beni doyur dedi. Ameliyat falan oldum.
Aynen. <laughs>
Umurumda değil, aç, açlığından bahsediyor. Yarın da memleketine gidiyorsun. Nereye?
İnşallah.
İnegöl'e.
İnegöl, evet.
Evet, şimdi hep söylüyoruz. Serkan Bey'in mikrocerrahi dediğimiz yöntemle onun patlamış boyun fıtığını boşalttık. Oraya cage dediğimiz bir takoz koyduk. Mikrocerrahi yaptığımız için aynı gün yürüttük. Bir gece yatırdık. Bakın bugün ikinci günü daha. E, burada kendisi. Yarın da e, memleketine gidecek. Bir hafta sonra da işine başlayacak. Hep söylüyorum, boyun fıtığı, patlamış bel fıtığı, bunlar çok önemli hastalıklar. Eğer gelmeseydi belki felç kalacaktı. Hayatını çalışamayacaktı, spor yapamayacaktı. Ama şimdi bunların artık hepsini yapacak. Gelmiş geçmiş olsun.
İnşallah.
Gözün aydın.
Allah razı olsun. Teşekkürler hocam. Sağ olasın.
Hadi bakalım.